Gazeteci-yazar Uğur Mumcu, ölümünün 31. yılında bombalı saldırıya uğradığı evinin önünde anıldı. Anma törenine Mumcu ailesinin yanı sıra CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen, CHP Etimesgut Belediye Başkan adayı Erdal Beşikçioğlu ile CHP'li bazı milletvekillerinin de arasında bulunduğu çok sayıda kişi katıldı. Özel, tören öncesinde Mumcu'nun evinde eşi Güldal Mumcu ve çocuklarıyla görüştü. Özgür Özel, 31 yıl önce bu sokakta patlayan bombanın Cumhuriyeti Cumhuriyet yapan değerlere saldırdığını söyledi.
Bugün 24 Ocak, 31 yıl önce bu sokakta patlayan bir bomba Türkiye'de tahrip gücüyle Cumhuriyet'in değerlerine saldırdı. Cumhuriyeti cumhuriyet yapan, bizi biz yapan değerlere saldırdı. O değerlerin en cesur savunucusunun bedenini paramparça etti. Ancak o beden bu ülkenin sınırları içindeki her yere savrulurken her yere kendi direncini, kendi mücadele azmini ve kendi aydınlanma ışığını taşıdı. Bu katliamın, bu cinayetin gerçek failleri ortaya çıkarılmadı. Aslında bu cinayet işlenmeden önce failleri ortada olan bir cinayettir. Uğur Mumcu Rabıta kitabında kimi yazıyorsa failler onlardır. Papa Mafya Ağaca kitabında devlet, mafya ilişkileri ve yurt dışı bağlantılarını nasıl yazıyorsa fail onlardır. Uğur Mumcu'nun mücadele ettiği devlet içine sızan tarikatlar failin ta kendisidir. 31 yıldır bu cinayeti işleyenlerin ortaya çıkarılması bekleniyor ama birileri diyor ki bir tuğla çekersek bütün duvar yakılır, hepimiz altında kalırız. Bu ifade derin devleti koruyan ve kayıran bir ifadedir. Gün gelecek, o tuğlayı çekecek, çekeceğiz, hepsi altında kalacaklar. Bu ülke o günden sonra rahat edecek. Onlar altında kalmadan bu ülkedeki namuslu, dürüst, Atatürkçü insanlar rahat edemez.